Here we go.
Efsanevi 13 Bilim Kurgu Kitabından Alıntı. 1. Zaman Makinesi. Herbert George Wells. Değişimin ve değişime gereksinimin olmadığı yerde akıl da yoktur. 2. Solaris. Stanislav Lem. İnsanoğlu başka dünyalar, başka uygarlıklar bulmak için yola düşmüştü. Ama karanlık geçitlerde gizli bölmelerden oluşan kendi öz labirentini tanımlamış, kendi mühürlediği kapıların ardında neler yattığını bulup çıkaramamıştı. 3. Otostopçunun Galaksi Rehberi. Douglas Adams. Eğer insanoğlu dudaklarını çalıştırmaya devam etmezse beyni çalışmaya başlar. 4. Dune. Frank Herbert. Dünya dört şeyin üzerinde durur. Bilgilerin ilmi, yücelerin adaleti, haklıların duası ve yiğitlerin cesareti. 5. Zeppelin. Karen Tidbeck. Yarın için kaygılanmayın. Çünkü yarınki gün payına düşen kaygıyı taşıyacaktır. Her günün tasası kendine yeter. 6. Yıkıma Giden Adam. Alfred Bester. Eğer gerçek ve doğuştan bir katil iseniz plan yapmanıza gerek yoktur. Zeka sizi başarısızlığa sürükleyebilir ama doğuştan katil yaratılmış olanlar için bu söz konusu olamaz. 7. Algernon'a Çiçekler. Daniel Keyes. Sevgi ve şefkat eli değmeyen zeka ve eğitim beş para etmez. 8. Cesur Yeni Dünya. Aldous Huxley. İnsan mutluluk konusunda düşünmek zorunda olmasa yaşam ne kadar eğlenceli olurdu. 9. 1984. George Orwell. Bilinçleninceye kadar asla baş kaldıramayacaklar. Ama baş kaldırmadıkça da bilinçlenemezler. 10. Kedi Beşliği. Kurt Vonnegut. Bir şey öğrenmek için çok çalışan, öğrendikten sonra ise eskisinden daha bilgi olmadığını gören adamdan uzak durun. 11. Marslı. Andy Weir. İnsanlar ölümle yüzleştiklerinde seslerini duyurmak isterler. Tek başına ölmek istemezler. 12. Mülksüzler. Ursula Kroeber Le Guin. Düşünceler baskı altına alınarak yok edilemez. Onlar ancak dikkate alınmayarak yok edilebilir. Düşünmeyi reddederek, değişmeyi reddederek. 13. İskambil Kağıtlarının Esrarı. Justin Garber. Neden çoğu insan gördüklerine hiç şaşırmadan yeryüzünde öylece dolanır durur, biliyor musun? Diye sordu babam. Başımı salladım. Çünkü dünya bir alışkanlık haline gelmiştir onlar için. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.